Selam, bugün gerçek çiçekten yapıştırma yapımını göstereceğim. İlk olarak bahçeden kopardığımız çiçeği alıyoruz. Ben ezdim ve kuruttum, istiyorsanız öyle yapın ama normal yapınca daha güzel oluyor. Yağlı kağıt alın. Üstünü batlayın. Çiçeği üstüne koyun. Bu ne alaka? Üstüne yine banlayın. Türkçem bozuldu. Tam dibinden olmayacak şekilde kesin. Veya var hazır. Buraya yapıştıracağım. Böyle oldu, bay bay.